Merhaba efendim, ben Kadir Kirisci. Bugün konum ise başkasının banyosuna girdiğim zaman içinden çıkan şampuanlar, duş jelleri, vücut losyonları ve adı aklıma gelmeyen yüzlerce şey. Saç kremi bir de, evet. Şimdi öncelikle benim kullandığım şampuan ve saç kremi kullanmıyorum hatta. Şampuan ve duş jeline bakarsak eğer, duş jeli bittiği zaman, çünkü duş jeli kutuları genelde bu kadar oluyor, şampuanlar bu kadar oluyor. Duş jeli bittiği zaman duş jelinin yerine şampuan kullanırım ben, çünkü sabun yok. Hani o şöyle kalıplar var, onlardan yok. O nedenle şampuan kullanmak zorunda kalıyorum bazen ki eminim ki hepiniz bunu hayatınızın bir döneminde yapmışsınızdır. Ben en azından açık sözlüyüm ve itiraf ediyorum. Ve işte bu kadar benimki. Ama herhangi bir insanın evine gidip duş aldığım zaman banyoda bir sürü şey oluyor. Özellikle kız arkadaşlarınızın evine veya evde kız olan bir yere giderseniz, akraba evi de olabilir. Bu teyzenizin, halanızın falanın filanın evi. Orada yüzlerce zımbırtı oluyor. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Böyle daha soyunmaya başlamadan önce yaptığım ilk şeylerden biri perdeyi azıcık aralayıp içerideki malzemelere bakmak. 5 çeşit şampuan, 3 çeşit duş jeli, bir de vücut losyonları. Oo çok güzel Kadir, yine yaşadın şeklinde oluyor. Banyoya ilk girdiğim zaman eğer saçlarımı yıkayacaksam bütün şampuanlara tek tek bakıyorum. Düz saçlar, kıvırcıklar, yok işte yağlı saçlar, normal saçlar falan. Karar veremiyorum çünkü hani bolluğun ortasına düşmüşüm. Kendime böyle ne bileyim hangisini kullanacağıma karar veremiyorum. O yüzden hepsinden biraz biraz karıştırıyorum avucumun içinde. Ki hani en güzeli olsun. Evet. Ondan sonra işte parça parça orada burada her türlü şampuan olduğu zaman onları da işaret parmağımla şöyle karıştırıyorum ve kafama koyuyorum. O olay bitiyor. Ondan sonra sıra vücut losyonu denen şeye geliyor. Vücut losyonu tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Ama orada oluyor bazen. Bak acaba bu ne falan. Hani ne işe yaradığını gerçekten bilmiyorum. Hani vücut losyonu banyonun içinde. Tamam. Güzel. <laughs> Vücut losyonuna bakıyorum. Aa, markası Chanel'miş. Ne güzel, ben bunu götüme sürerim. Hoppa hop, çok güzel. Hey Chanel. Bir de şöyle bir şey var. Eğer bir ürün pahalıysa hani o sıktığımız zaman gelen noktası var. Oralar çok küçük oluyor. Mesela normalde şampuan böyle koyduğun zaman ra oluyor ama bu pahalı ufak tefek ıvır zıvırlar böyle çok az oluyor. Hani nohut ucu kadar falan oluyor. Bu da benim hoşuma gitmiyor. O yüzden ön kapağını açıyorsunuz. Pat koyuyorsunuz. O $100. Ben bunu götüme sürüyorum. Harika. Evet, aynen böyle yapıyorum. Evet. Keşke bunu itiraf etmeseydim.
<laughs> Ama ne de olsa bence izlemez kimse. Değil mi? En mantıklısı bence de. Neyse ama her şey bu kadar değil. Ondan sonra duş jelleri oluyor. Hepsine bakıyorum, işte biri gül kokuyor, biri çam kokuyor, biri bok kokuyor, biri okyanus kokuyor. Hani okyanus kokusu tam olarak nasıl bir şey onu bile hani anlamış değilim. Bildiğimiz okyanus denizin daha büyüğü olup mantıken tuz kokması bir de balık ölüsü kokması gereken bir şey. Bir insan neden okyanus kokulu duş jelini vücuduna sürer? Bilmiyorum. Hani bana çok mantıksız geliyor. Hani gülü anlarım, ağacı anlarım, çimeni anlarım da okyanus niye? Tuzlu su. Bildiğin tuz kokacağım böyle. Pastırma gibi dolaşıyorum etrafta. Ne bileyim. Ondan sonra işte bütün duş jellerini böyle karıştırıyorum. Onları da sürdükten sonra bir de benim en çok hoşuma giden olay. Bildiğiniz gibi bazı şampuanlar falan böyle ilaç kategorisine giriyor ve eczanelerde satılıyor sadece. Yani normal fiyatı işte 10 liraysa bir şampuan, eczaneden aldığınız 40 lira gibi bir şey oluyor. 40 liralık şampuan genellikle kenardan zaten hemen anlaşılır. Çünkü adını falan bilmezsiniz onun. Şöyle bakarsınız, aa o ne güzel şeymiş diye böyle tutarsınız. Okursunuz sağını solunu. Fransa'da yapılmış. Hepsi Fransızca olur o nedenle. O zaman bunu ne yapalım? Bunu da götümüze sürelim. Evet, çok eğlenceli. <laughs> Neyse efendim, ben Kadir Kirisci. Bu da videonun sonu. Size tek tavsiyem bunu yapmayın. Neden? Çünkü insanlık daha ölmedi. En azından benim evime bir gün gelirseniz bulacağınız iki tane şeyi söyleyeyim ben size. Biri duş jeli, diğeri de şampuan. Duş jeli olmasa da şampuan kullanmak zorunda kalırsınız. Neyse, ben Kadir Kirisci. Şurada subscribe butonu olsa gerek. Eğer subscribe'a basmadıysanız önceden basarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.